Selamun Aleyküm. Hirami Ahmet Paşa Derneği olarak Doğu Afrika ülkesi Uganda'dayız.
تاج على فوق الجبين كشمعة وسط الظلام.
Hirami Ahmet Paşa İlim ve Hizmet Derneği, Çağlayan İlim ve Hizmet Derneği adına buradaki kardeşlerimize ikram ediyoruz. Rabbim ölen kardeşlerimize de Ya Rabbi rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Mekanlarını cennet etsin. Sizlerin vasıtasıyla buradaki kardeşlerimiz pilav, et, meyve ve meyve sularını yiyorlar, içiyorlar inşallah. Ölmüşlerinize yarım rahmetiyle muamele etsin. Günahlarımıza kefaret eylesin. Yaşayan kardeşlerimize Rabbim de hayırlı uzun ömürler versin inşallah. Hirami Ahmet Paşa Derneğimizden de Rabbim razı olsun inşallah. Hocamız olacak. Amin.
اللهم إنا نعوذ بك.
İlper Dala, Yakup Ulu, Gökhan Hacı Kerimoğlu, Duygu Sarısoy, Osman Kaya, Yıldız Zorlu, Güler Ek, Ertaş, Çapan, Merhum Muharrem, Ağırbaş, Binnaz, Et Yemez, Fatma, Türker, Ulzana, Yaşar, Sema, Babacan, Eyüp, Kartal, Mustafa, Güler, Elif Kazancı, Merhum Mehmet Çalımlı, Emine Güler, Emine Aydın, Esma, Becer, Gülcan, Zeliha Çavdar, Duran Eken, merhum Güner Ural, merhum Arif Özkök, Gül, Gülay Sayar, Ceylan Altındal.
يعمل لكي يخرجن جيل إرادة.